Veriyi görselleştirme. Burada kaynak olarak R for Data Science kitabını kullanmaktayız. Kitabın online versiyonu sitesinden ulaşılabilir. Videonun açıklamasında da bu sitenin adresini koyacağız. Veri setimizde yer alan değişkenler arasındaki ilişkileri daha iyi anlayabilmek için değişken ikililerin grafiğini çizmek önemli. Burada tidyverse paketinin ana üyelerinden biri olan ggplot'u kullanarak verimizi görselleştireceğiz. İlk önce eğer yüklü değilse tidyverse paketini yüklememiz gerekiyor. Bunun için bir önceki videomuza bakmanız önemli. RTools nasıl yüklenir videosuna. Çünkü bunu direkt olarak yükleyemiyoruz. Library tidyverse komutuyla tidyverse paketinin komut kütüphanesini kullanıma açıyoruz. Burada hazır veri seti kullanacağız. Bu veri seti miles per gallon'ın baş harflerinden oluşmakta olup yakıt tüketimine ilişkin bir veri seti. Veri setimizi görüntülemek için veri setinin ismini yazıyoruz ve run'a basıyoruz. İlk önce run'a basıyoruz. Bastık. Veri setimizde 234 tane gözlem, 11 tane değişken mevcut. Bu veri setinin grafiğini çizelim. X ekseninde D ise PL değişkeni, Y ekseninde de E, W, Y değişkeni yer alacak. Birazdan açıklayacağız. Grafiğimizi çizdik. Grafikte görüntülendi. Burada ilk satırda data ile grafiği çizilecek veri setimizi belirtiyoruz. Bu bize boş bir grafik oluşturuyor. Geom_point ise bize serpme diyagramı çizmemizi sağlayan komutumuz. Her bir geom fonksiyonu mapping argümanına sahip ve grafiğe yeni bir özellik eklemek için kullanılmakta. Burada mapping argümanına her zaman için AS eşlik etmekte. AS, X, Y ve Y argümanı eşlik ediyor ve de hangi eksene hangi değişkenin yer alacağını belirlemekte. Daha açıkça ifade edersek Geom fonksiyonunun uzantısı olan point serpme diyagramı çizimine izin verirken farklı grafikler için geom fonksiyonu farklı uzantıları eklenmesi gerekiyor. Bunu ggplot üzerinde yapılacak başka derslerde daha ayrıntılı şekilde ileride göreceğiz. Şimdi biraz önce çizmiş olduğumuz grafiği diğer bir değişken kullanarak renklendirelim. Renklendirmeden önce arkadaşlar burada eğer veri setimizdeki değişkenler hakkında bilgi edinmek istiyorsak soru işareti mpg, yani veri setinin ismini yazdığımızda run'a bastığımızda arkadaşlar veri setindeki değişkenlerimizin tanımları yer alan yardım sayfası karşımıza gelmekte. Örneğin DISPL değişkeni motor hacmini, yıl değişkeni üretim tarihini, silindir değişkeni arabanın silindir sayısı ile ilgili bilgiler, istatistikleri mevcut. Örneğin HWY değişkeni bir galon başına galon yaklaşık 3.8 litreye tekabül etmekte. Kat edilen yol miktarı söz konusu bu değişkende. Burada biraz önce bahsettiğimiz gibi arabanın sınıfına göre renklendirme yapalım. Burada arkadaşlar 7 tane sınıf mevcut ve her bir sınıfı farklı renklerde ifade edeceğiz. Yine x eksenimizde DX motor hacmi, y eksenimizde de galon başına yakıt tüketim miktarı yer almakta. Grafiğimiz gördüğünüz üzere bir önceki grafiğin tıpatıp aynısı. Fakat bakın bir önceki grafiğimiz burada yer almakta. Bunun tıpatıp aynısı. Fakat her bir sınıf için ayrı bir renklendirme söz konusu. Ve bu renklendirmenin hangi rengin hangi sınıfa ait olduğu grafiğin hemen yanında yer alan etikette görülmekte. Eğer biz ggplot data mpg'yi tek başına uygulasaydık boş bir grafik alanı oluşturacaktık. Geom fonksiyonu ya da komutunu kullanarak bu boş, boş grafiği neler yaptık arkadaşlar? Eklemeler yaptık. Aşağıda renklendirme yapabileceğimiz gibi farklı sınıftaki arabaları farklı büyüklükteki noktalarla da ifade edebiliriz. Yine 7 tane neyimiz vardı? Araba sınıfımız vardı. Bu araba sınıflarını farklı büyüklükteki noktalarla ifade edebiliriz. Run'a bastığımızda Farklı sınıflar farklı büyüklükteki noktalarla ifade edildi. Ya da arkadaşlar alfa argümanı ya da opsiyonu ile serpme diyagramı noktalarının tonlarını, diğer bir deyişle şeffaflıklarını sınıfa göre farklılaştırabiliriz. Bu için komut satırımız, bakın burada alfa fonksiyonuyla sınıfa göre ne yaptım dedik? Farklılaştırma yapacak. Tıpatıp aynı grafiği çizdik burada, fakat farklı sınıflar farklı siyahın farklı tonlarıyla ne yaptı? Gösterildi. Shape fonksiyonunu kullanarak farklı sınıflar için farklı işaretlerle de aynı grafiği çizebiliriz. Aslında tam olarak aynı grafiği çizmiş olmayacağız. Ondan birazdan bahsedeceğiz. Shape fonksiyonunda alpha, size, color'ı nasıl eklediysek AES fonksiyonuna opsiyon olarak shape'i de benzer şekilde ekliyoruz. Bakın burada farklı sınıflar farklı şekilde belirtildi. Yalnız SUV sınıfı grafikte mevcut değil. Birazdan bunun hakkında küçük bir not düşeceğiz. Yukarıda yer alan ilk serpme diyagramında siyah renkte noktalar kullanılarak grafiklendirme işlemi yapıldı. Varsayılan renk siyah iken bu varsayılan rengi maviye ya da başka bir renge ne yapabiliriz? Çevirebiliriz. Bakın burada grafikteki noktaların rengini maviye çevireceğiz. Color opsiyonunu ekledik. Mapping argümanını ekledik. Estetik yukarıda olduğu gibi estetik argümanın içinde değil. Birazdan buna ilişkin de bir notumuz olacak. Bakın burada artık siyah noktalar maviye döndü. Benzer şekilde serpme diyagramında yer alan noktayı farklı bir işarete de çevirebiliriz. Renk ve şekil opsiyonu bir arada kullanarak hem noktaların rengini hem de şeklini değiştirebiliriz. Örneğin burada yukarıda maviye çevirdiğimiz rengi burada kırmızıya ve şekli de farklı bir şekilde çevireceğiz. Bunun için arkadaşlar şurada Biçim seçeneklerimiz var. Mesela grafiklerde kullandığımız biçim, varsayılan biçimimiz şuydu. 11 ile geçiyordu. Biz mesela 3'ü kullandığımızda nokta yerine artık artıyı kullanacağız. Artı kırmızı renkle kullandığımızda siyah artı yerine kırmızı artı kullanmış olacağız. Mesela burada 0 shape 0 ve color'a da red dediğimizde arkadaşlar 22 numaralı da olduğu gibi bir ifade elde edebiliriz. Bir serpme diagramı noktalandırması elde edebiliriz. Gördüğünüz üzere run'a bastık. Gördüğünüz üzere grafiğimizdeki noktalarımız artıya dönüştü ve rengi de kırmızıya dönüştü. Burada dikkat edilmesi gereken bir husus söz konusu. Yukarıdaki shape fonksiyonu AS argümanı ile birlikte kullanıldığında noktaları farklı işaretlendirmeye tabi tuttu. Yani her bir sınıf için ayrı bir işaretlendirme kullandı. Biraz önce çizmiş olduğumuz, yani bu grafikte ise shape opsiyonunu AS argümanının içinde değil, yani şuraya da değil, şu şekilde değil, mapping argümanının bir opsiyonu olarak eklediğimizde grafiğin tamamına aynı işaretlendirmeyi uyguladı. İkinci dikkat etmemiz gereken husus, burada bir hata mesajı söz konusu. Bu hata mesajında, yani şurada belirtmiştik. Bakın burada grafiğimizde SUV sınıfı ya da kategorisi çizilmedi. SUV kategorisine ait 62 tane gözlem söz konusu. Yani bu grafikte o 62 gözlem görünmemekte. Bunun sebebi shape opsiyonunu burada kullandığımız gibi kullanırsak arkadaşlar, sadece 6 tane kategori için farklı varsayılanı sadece 6 tane kategori için farklı işaretlendirme yapmakta ve 6'dan fazla kategoriniz söz konusu ise bu komut satırıyla grafiğinizde gösterememektesiniz. Onun için başka şekilde, başka bir manuel olarak bu işlemi yapmanız gerekiyor. Ona da ileriki derslerimizde değineceğiz. Dersimiz burada bitmekte. İyi günler dilerim.